Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayardan root nasıl atarız onu göstereceğim. Uygulamanın indirme linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirirsiniz. Uygulamamızı açtıktan sonra telefonumuzu veya tabletimizi bağlıyoruz. Ardından yükleme ekranı çıkacak. Bu ekran biraz uzun sürebileceği için ben videoyu birazdan duraklatıp tekrardan başlatacağım. İkinci yükleme adımına geçtik. Ardından root ekranımız çıkacak. Bu kısımda da biraz bekleyeceğiz. Şu anda cihazımız rootlu olduğu için bu adımı otomatik olarak atlayacaktır. Bu adımdan sonra root kontrol bittikten sonra root yapıp siz de cihazınızı bilgisayarınızdan rootlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.